Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve Call of Duty Modern Warfare iki Remastered'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Amerika-Rus Savaşı'nın göbeğinde hikayeye devam ediyoruz. Er James Ramirez olarak görevdeyiz tekrardan.
Someone turn off that damn T V.
Biri şu lanet televizyonu kapatsın.
My task force is out of the country.
Özel kuvvetlerim ülke dışında.
I'm commandeering your unit, Sergeant Foley.
Senin birimini komuta edeceğim Çavuş Foley.
Yes, sir. All yours, sir.
Elbette efendim. Komuta sizde efendim.
I've requisitioned a Stryker from the eighth Armored.
Sizin için sekizinci makinizeden Stryker'ı istedim. Fena.
Honey Badger's a mean bitch, sir.
Honey Badger herkesin sahip olamayacağı bir hayat, kanı, hayat kadını gibidir efendim.
She'll walk you in. The Russians are burning through our defenses and our intel.
Sizde gelecek. Ruslar defansımızı yarıyor.
Can't let them take this corner.
Bilgilerimizi ele geçirmeye, istihbaratımızı engellemeye çalışıyorlar.
Just point it out on the map, sir.
Daha fazla ilerlemelerine izin veremeyiz.
They won't take it.
Sadece yeri işaret edin efendim. Daha ileriye gidemeyecek ve daha fazla şey alamayacaklar, elde edemeyecekler. Exodus. Dördüncü gün. Er James Ramirez.
Hunter two one, this is Hunter two one actual. Our evac choppers are taking heavy losses from ground fire.
Kuzeydoğu Virginia, Amerika.
We gotta destroy those triple A positions so they can get the rest of the civvies out of here.
Tamam, avcı iki bir olarak Rus hattını yarmaya çalışacağız.
Let's go!
Onlar bizim hattımızı yarıp istihbaratımızı engelliyor ve bize ait bilgileri ele geçiriyorlar.
Squad, protect the striker. Watch for foot mobiles with R P G. Get off the street! Squad, put suppressing fire on that house. Get off the street! Use the houses for cover. Squad, put suppressing fire on that house. We got hostiles in the yellow house.
Sokaklardan ilerlemeyin.
All Hunter teams, this is Badger one.
Olabildiğince, olabildiğince,
Make target. Over. Squad, they're targeting the striker. Watch for R P Gs. Get out of the street!
olabildiğince evleri kendinize siper edin.
Roger, we have a lock. Engaging house.
Flank them through the houses. Go, go, go!
Badger one, engaging yellow house.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, parlatın şuraları. Pekala, parlat bu evi de.
Badger one copies. Engaging house.
Squad, move up through these houses. Let's go, let's go!
Foley'nin peşinden eve doğru giriyoruz beyler, haydi. Çavuşu dinleyin, çavuşun emrinden çıkmayın, ilerlemeye devam. Birer birer evlere girip temizleyeceğiz.
Badger one to Hunter two, target area suppressed.
Şimdi sarı binayı temizliyorsun.
Badger one, engaging yellow house.
Tahta kurşun geçirir köpek, öğrenemedin mi bunu?
Badger one to Hunter two. Target area suppressed. Thanks for the assist, Hunter two one.
Enemies in the gray house! Squad, we got hostiles in that gray house. Take them out!
Bana nereden sıktı lan? Sıktıklarınızın öldüğünden emin olun beyler. Köpekler arkadan sıkıyor sonra. Hayır hayır hayır. Temizle şu evi.
Badger one copies. Engaging house. Solid copy. Engaging infantry.
Girin eve, girin eve, gir eve, gir. Çık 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 çık.
Badger one to Hunter two.
Tamam, şimdi bu evi temizliyorsun.
Target destroyed. Copy. Targeting infantry at the gray house.
Strider yolu açana kadar, düşmanı yarana kadar bekleyin. Kendinizi çok fazla göstermeyin.
Badger one to Hunter two. Target destroyed.
Temiz. İleri. Tamam, çavuşun peşinden devam. Haydi.
Foot mobiles by the apartments! Roger that. Enemy foot mobiles by the apartments. Take them out!
Helikopterlerden inmelerine müsaade etmeyin. Tarayın şu helikopteri.
Badger one copies. Engaging apartment office.
Foley çok gittim Foley. Uçarak gelirim lan gerekirse. Köpekler sizi.
Badger one to Hunter two. Target destroyed.
Squad, take out the sentry guns.
Hunter two one actual. This is Badger one. Our anti-missile system cannot handle the volume of R P G fire. We need your team to thin them out. How copy? Over. Badger one copies.
Solid copy, Badger one.
Engaging your target.
We're on it out.
Nice work, Hunter two one.
Take out that sentry gun!
Thanks for the assist.
Stryker'a zarar verebilecek her türlü silahlanmayı ortadan kaldırın.
Badger one to Hunter two, target area suppressed.
Tamam, Sentry Gun kapandı. Minigun'ı indirdim. Tertemiz edin çocuklar, tertemiz edin hadi. Öncelikle roketleri indirin. Öncelikle roketleri indirin.
Badger one to Hunter two, target destroyed. Confirmed. Engaging infantry at checkpoint.
Hadi hadi hadi.
Badger one to Hunter two, target destroyed. Confirmed. Engaging infantry at checkpoint.
Son kırk, son yirmi beş. Şarjör dış. Affedersiniz, çok affedersiniz, çok özür dilerim.
Badger one to Hunter two, target area suppressed.
Temizle burayı, temizle burayı, temizle.
Solid copy. Engaging infantry.
Kör ediyorum hepsini. Prşivze prşivze neyse artık ne bilmiyorum da davay ke la. Devam ke davay ke.
Badger one to Hunter two, target area suppressed.
Al bakalım köpek.
Confirmed. Engaging infantry at checkpoint.
Orada biri var sanki ya.
Badger one to Hunter two, area suppressed.
Temizle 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 şu binayı temizle.
Confirmed. Engaging infantry at checkpoint.
Bu silahı almam gerek. Tamam. Honey Badger temizledi. Huh.
Ulan Flish ne yapıyorsun? Orada ne işin var senin? Tamam mıyız? Hadi ilerlemeye devam hadi.
Hunter two one actual. Overlord, give me a sit rep, over.
Avcı iki birden Overlord'a cevap verin lütfen.
We just passed the enemy blockade at Checkpoint Lima. Now proceeding into Arcadia.
Lima checkpoint noktasına doğru gidiyoruz.
Roger that. I have new orders for you.
Anlaşıldı.
This comes down from the top.
Senin için yeni emirlerim var.
Over.
Ee, Avcı iki bir.
Solid copy.
Anlaşıldı efendim. Göndermeniz yeterli.
Your team is to divert to four six seven seven Brookmere Road after you have eliminated the triple A.
dört bin altı yüz yetmiş yedi Brookmere yoluna gideceksiniz.
Solid copy, Overlord.
Anlaşıldı efendim. Uf.
Divert to four six seven seven Brookmere Road once the guns are destroyed. Got it. Check back with me when you've completed your main objective.
kırk altı yetmiş yedi Brookmere sokağı.
Overlord out.
Pekala, ana görevimiz bu. Oraya gidip üç tane noktayı mı indireceğiz dedi. Bu sokaklar karışır beyler.
Solid copy. Engaging target.
Ramirez, you're gonna get run over. Get out of their way.
Siperde kalarak, siperde kalarak.
Badger one to Hunter two, target area suppressed. Solid copy. Engaging infantry. Confirmed. Suppressing targets near the police car.
Aynen, polis arabasının yakını indirin. Hay Allah cezanızı.
Solid copy. Engaging target.
Allah'ın belası yerden gidemiyor muyuz?
Badger one to Hunter two, target destroyed.
Lan.
Uh, negative. That target is out of range. Over.
Hani Badger'ı koruyun.
Solid copy. Engaging infantry.
Lan Allah kahretsin seni, niye? Arkadaşım benim kurşunumdan öldü.
Badger one to Hunter two, target area suppressed.
Dost mermisine gitti, düşman değil.
Badger one copies. Engaging house.
Babana da vay lan köpek.
Badger one to Hunter two, target destroyed. Roger, we have a lock. Engaging house.
Abi lan Foley zannettim gireni. Çok özür dilerim. Gireni Foley zannettim. Foley değilmiş galiba. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim ya.
Engaging house.
O kadar dikkatli geldim ki buraya kadar. Gireni Foley zannettim.
Roger, we have a lock. Engaging house.
Foley girmiş zaten.
Badger one to Hunter two, target area suppressed.
Foley bir temizleydik öyle gireydin kral.
Мы находимся под плотным огнем противника. Прошу бомбовый удар в квадрат два, пять, два, семь, два, один.
Neredesin lan? Neredesin? Lan neredesin?
All Hunter units, this is Badger one.
Benim görmediğim adam bana nereden sıkıyor Allah aşkına ya?
Place the target over.
Gebertirim seni. Ha, ayağa kalkıyorsun bir de. Utanmadan bir de ayağa kalkıyorsun. Ne durumdayız?
Ramirez, use your laser designator to call in artillery on those vehicles.
Hallediyorum, hallediyorum.
Fire mission received.
Tamam, işaretledim.
Artillery inbound.
Man down!
Çok iyi.
Ramirez, target at nine o'clock.
Coordinates confirmed. Firing.
Bombalayın şunları, parlatın şunları, parlatın. Başka?
Overlord, Hunter two one actual.
Overlord, Avcı iki bir konuşuyor.
Triple A has been neutralized. We're heading to four six seven seven Brookmere Road.
Uçak savarları indirdik. kırk altı yetmiş yedi yoluna doğru ilerliyoruz.
Interrogative. What exactly are we looking for? Over.
Ne arıyoruz tam olarak söyler misiniz?
Sergeant Foley, this is General Shepard. Your objective is to extract a high-value individual from a panic room on the second floor of that house.
Çavuş Foley, ben General Shepard. Panik room içerisinde, bir evin içerisinde oldukça önemli bir kişi var. Onu çıkarmanızı istiyorum.
He'll be expecting you. Challenge is Ice Pick.
Sizi bekliyor olacaklar.
Countersign is Phoenix. Get him out of there. Report back to Overlord.
Buz kıracağı ve Anka mı?
Shepard out.
Buz kıracağı ve Anka gibi bir şey söyledi. Ama her neyse bir eve sızacağız. Evin içinde kıymetli biri, bir şey, öyle bir şey var. Onu almamızı istiyorlar. Let's go. Hadi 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 beyler, yüzlük yüzlük kuyrağına geldik, adam gibi bitirelim şu işi hadi. Buraya uçak düştü, askeri uçak. Bir dakika, bir de askeri jet havalanıyor. Ne oluyor lan? Üf. elli iki altmış yedi askeri uçak düşmüş buraya.
Ice Pick, hey.
Çivaskayla ne çivaskayla lan? Davayke. Cayka bilyatke.
Ice Pick! Something's not right here.
Ice Pick dediğimizde cevap verecek bir şey olması lazım.
Check the panic room. Move!
Panik odasına bak dedi. Burada yolunda gitmeyen bir şeyler var. Efendim.
Huh.
Ice Pick Code isimli Anka ölmüş.
No sign of forced entry. Ramirez, get that briefcase. What's left of it.
Çantayı al bakalım ne bırakmış gerisinde dedi. Kendinden başka. Modern Warfare iki Weapons mı?
Sarge, check out these tats. Not your average trooper, huh?
Efendim şunlara baksanıza.
Huh. Get a couple of photos for G two, and check the bodies for intel.
Bunlar tanıdığımız bildiğimiz Rus askerlerinden değil.
Who up?
Shepard's not gonna like this.
Shepard bu olanlardan hoş, hoşlanmayacak.
Overlord, the H V I is dead.
Bunları fotoğrafını çekip Shepard'a yollayın. Ana üs. Hedefiniz maalesef ölü. Eğer James Ramirez'le güzel bir görevi geride bıraktık. Ve şimdi Task Force yüz kırk bir ile Gary Roach Sanderson'la devam ediyoruz. Teğmen.
Seems we're headed the wrong direction, sir.
Görünüşe göre yanlış yöndeyiz efendim. Geri dönmemiz gerekmez mi?
Shouldn't we be coming back to the fight?
Plenty of fight to go around, MacTavish.
Civarda çok fazla uçuş var MacTavish.
Glad you made it out of South America.
Güney Amerika'dan dönmene sevindim. altıncı filo ile buluşacaksın ve karşı saldırıya geçeceksiniz.
You're meeting up with the sixth Fleet, leading the counterstrike. Prisoner six two seven.
Mahkum altı iki yedi.
We believe that's who Makarov's got the mad on for, but we can't get to him.
O Makarov'un elde etmek için her şeyi yaptığı adam. Ama ona ulaşamıyoruz.
Oil rigs, sir?
Peki ya sondaj kuleleri efendim?
Russians are using them as SAM sites.
Ruslar o kulede o şam sitelerini kullanıyorlar, oraları kullanıyorlar.
Oil workers are human shields, so we can't just blow up the rigs wholesale.
Petrol işçileri canlı kalkan. Hepsini toptan yok edemeyiz.
And this one is the least defended.
En az korunana gitmeliyiz.
Boys, I know I'm sending you into the meat grinder on this one.
Onu koruyorlar beyler. Biliyorum.
They're defending it, so it means we want it.
Sizden bu sefer sizi ateşin içine attığınızın farkındayım.
Especially if it gets us to six two seven.
Ama altı iki yedi ile ilgili bir görevse bu efendim. O mahkuma gitmemiz için bu filoyu ele geçirmemiz gerekiyorsa daha doğrusu bunu yaparız. Petrol işçilerinin canlı kalkan olarak olduğu bu sondaj kulelerine sızıp oradan helikopterle havalanıp helikopterleri alıp
U S S Chicago, actual to dry dock shelter. We have a go.
altı iki yedi no, kod adlı mahkumu kurtarmaya gideceğiz.
D D S hangar flooded. Full pressure. Begin deployment.
Pekala. Tam bu çıkıştan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her bölüm bir görev. Bir sonraki görev büyük görev. Görüşmek üzere.